Bugün Tayyip Erdoğan çok ilginç bir demeç verdi. Ee, hepimizi sevindiren bir demeç açıkçası. Ee, dedi ki e, benim milletim Kandil'den aldığı destekle Cumhurbaşkanı olan bir, birisine bu ülkeyi teslim etmez. Şimdi niye sevindirici bir şey? Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk defa Cumhur, artık Cumhurbaşkanı olamayacağını kabul etmiş. Anlaşılan bu. Psikolojik olarak bunu şu anda hissediyor. Daha on beş gün var. E, ama en azından Kılıçdaroğlu'nun bu seçimi kazanacağını bir şekilde e, kabullenmiş gözüküyor. Ama tabii bu kabullenme e, kağıt üzerinde bir kabullenme. Aslında psikolojik olarak bunu taşıması çok zor. E, dolayısıyla bir tür bunun demokratik usuller dışında engellenebilmesini sağlayacak olan bir ortam hayalinde arıyor. Bu ortam için e, AK Parti yetkilileri birkaç gündür çok değişik şeyler söylüyorlardı zaten. İşte seçimin darbe olacağını söylüyorlardı. E, bu seçimde eğer Millet İttifakı kazanırsa e, Türkiye'nin bölüneceğini söylüyorlardı vesaire. Yani bir anlamda devletten medet umdular. Bir anlamda Türkiye'deki devlet mekanizmasının kendilerine destek verebileceğini belki düşündüler. Ama şu anda öyle bir desteğin de olmayacağı belli. Bir tür panik olduğunu düşünüyorum ben. Ve bu paniğin de muhtemelen bizim bilmediğimiz, daha onların yakından takip ettiği, daha aritmetiksel nedenleri de var. Yani şu anda muhafazakar seçmenin düşündüğünü tam olarak söyleyebildiğini söyleye, söyleyemiyoruz. Yani saha çalışmalarında e, tam fikirlerini öğrenmiş değiliz. E, dolayısıyla AK Parti yetkilileri bir erozyonun varlığından haberdar olabilirler, onu gözlemliyor olabilirler. İlk turda da, ikinci turda da Tayyip Erdoğan'ın Kılıçdaroğlu'nu yenme ihtimalinin kalmadığını idrak etmiş olabilirler. Ve şimdi buna karşı ellerinde tek tedbir artık seçimden sonra bir şey yapılabilir mi haline geldi. Yani şimdiye kadar insanlar korkuyorlardı, seçim yaptırmazlar vesaire diye. Artık demek ki öyle bir şey yok. Yani demek ki Kılıçdaroğlu'nun kazanacağı gözüküyor ama seçimden sonra bir şey yapılabilir mi? Ama kendisini giderek daha çıkmaz bir yola sürüklediğini görüyoruz. Bu noktadan sonra artık psikolojide böyle hani safhalar vardır. Bu noktadan sonra e, olayı tam anlamıyla kabullenmesini bekliyorum ben ve bir kendi e, evine, yuvasına çekilmesini, e, ailesiyle beraber günlerini huzur içinde yaşamayı kabullenmesini bekliyorum. Kendisine bundan sonra da iyi bir hayat diliyorum.